Selamlar. Bugün Harley ile birlikte Çeşme'ye gidiyoruz. Bugün Çeşme Rally var. Bayağı kalabalık ve benim mikrofonum yok. Bağırarak konuşuyorum. Umarım beni duyuyorsunuzdur. Arabada bıraktım çünkü kamera ekipmanlarımı. Ama size de vlog çekmek istiyorum. Bu 3 günümüzü vloglayacağım. Çok keyifli bir etkinlik için bir aradayız. Şu an bayideyiz. Bayide %45'lik bir indirim olduğu için bayağı bayi kalabalık durumda şu an. Barbekü partimiz var bir tarafta. Bir taraftan da böyle eğleniyoruz. Bir aradayız. Bayağı kalabalığız. Şu an benim sayabildiğim en az bir 600-700 motor var. Ve birazdan göstereceğim zaten, bir Harley cenneti var dışarıda. Çok keyifli bir 3 gün geçireceğimizi düşünüyorum. Şöyle bir dönmek istiyorum. Arkam görebildiğinize kalabalık, göremediğiniz taraf daha da kalabalık şu anda. Çok keyifli olacak. Daha İstanbul'dan bir grubumuz geliyor, 100 motor kadar. Daha da kalabalık olacağız ve akşam 6 dediği zaman Çeşme'ye doğru sürüşümüz başlayacak. Bizim için keyifli bir gün. Umarım size 3 günü dolu dolu gösterebilirim. Hani Harley'ciler sürmüyordu, hani bir şey yapmıyorlardı. O tayfa var ya, linçli tayfa, bu videoyu izlesin bence. Size şöyle bir içeriği gezdirmek istiyorum. Işık tersten gelecek birazcık. Kusuruma bakmayın. Bayinin kalabalığını görebilmeniz için gösteriyorum. Birazdan kamerayı çevireceğim zaten. Kaskları üst üste daha yaptık çünkü. Bakar mısınız? Ben de interkomu açık bırakmışım bu arada. Onu da kapatayım.
Ne?
Şöyle bir kask dağımız var. Vina! Güzelim! Güzelim, el salla kameraya. Güzelim benim şaşkınlıkla bakıyor etrafına. Bu kadar kalabalık nereden çıktı diye. Güzel kızım, prensesim. O da bizimle birlikte sürüşe katılacak ama o arabayla katılacak tabii ki de. Arka tarafımız zaten dolu. Bayi bayağı bugün coşkulu.
Gel şuraya bak.
Ve sürüş bugünlük bu kadar desem de inanmayın, üstümüzü başımıza değiştireceğiz ve komple Harley'ciler olarak yemeğe gideceğiz. Hep birlikte mekanı kapatıyoruz. Oteli kapattık, yetmedi, şimdi mekanı kapatacağız. Şöyle bir oda turu yaptırayım size. Odamız çok güzel çünkü. Vina da burada. Biz double oda tercih ettik Vina da olduğu için bizimle. Şöyle manzaramızı göstereceğim. Bu arada hangi otelde kaldığımızı da söyleyeceğim. 10 tur otelde kalıyoruz. Şöyle manzaramız. Motorlar da orada bize el <laughs> sallıyor. Ben resmen motorumu tükürdüm arkadaşlar. Bıraktım orada. Çok sıcak deyip bıraktım. Günaydın. Otelden artık bugün sürüş için ayrılıyoruz. Tekrar döneceğiz tabii ki de. Ama bugün asıl sürüşümüz aslında gerçekten bugün. Dün geldik. Ben inanılmaz sıcakladım ve terlediğim için motor tükürdüm ya. Herkes böyle koydu, ben böyle koydum. Yani millet gider Mersin'e, ben giderim tersine. Abi nereye koyayım bilemedim ya. Oraya baktım, oraya baktım, öyle mi koyayım, böyle mi koyayım derken aman dedim, bıraktım buraya. Sonrasında çevireyim dedim, uğraşamadım da.
Bizimki böyle. Acemi Harley'cilik böyle oluyor. Neyse, bugün inanılmaz güzel bir rotamız var. Sizi rotaya götürüyor olacağım. Buradan çıkacağız. Şu an neredeyiz biz? Dalyan'da mıyız? Dalyan'da olmamız lazım. Çeşme Dalyan tarafındayız şu an. Çeşme'deyiz işte. Neyse, Dalyan tarafındayız. Ben Dalyan tabelalarını gördüm çünkü burada. Muhtemel olarak o tarafta bir yerdeyiz. Urla'ya doğru gideceğiz. Sonra Çeşme Kalesi, sonrasında otel ve akşam da çok güzel bir galamız olacak. Dolu dolu bir gün bizi bekliyor. Yine motorlarla çıkacağız. O yüzden ben de eşyalarımı hazırlıyorum, kameralarımı hazırlıyorum. Yol için heyecanlıyım. Bugün benimle olacaksınız full bütün gün. Size ara ara bir şeyler çekmeye devam ediyor olacağım.
İyi sürüşler.
Ay teşekkür ederim.
<laughs> Nasılsınız?
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Vallahi ne olsun.
Seninki nerede?
Gel burada. <laughs> Aynen.
Oo.
Şey yapıyoruz. Geliyorum ben.
Durdum durdum, turnayı gözünden vurdum valla.
Aynen. <laughs> Burada burada.
Bu renge bayılmıştım ben fuarda.
Efsane ya, evet. Bu Atlas Silver. Güzel bulduk ya. Black Trim bir de.
Çok güzel bir rengi var ya.
<laughs> Bayağıdır şey yapıyorduk. Konuşuyorduk da.
Sanki üstüne böyle cam varmış gibi bir efekti var boyanın.
Değil mi? Evet. Gerçekten bayağı başarılı ya.
Ay kazası belası hayırlı olsun.
Teşekkür ederim valla. <laughs>
Bugünün sürüşü başlıyor. Size bir ortamı göstereceğim. Birazdan otelden çıkış yapacağız. Hemen kamerayı çevirip size ortamı gösteriyorum. Şöyle otelden çıkmak için hazırlanıyoruz. Birazdan da yola çıkacağız. Bayağı bugün İzmir turu yapacağız hep birlikte. Biz de görürseniz şöyle bir kayda alırsınız.
Hayır. Bana çok hızlı benzin vermen gerekiyor abi. Of, anahtarımı bulamıyorum. Hay, sikeceğim ya. Abi geç kalıyorum, alamayacağım.
Anahtar mı yok abla?
Beklemiyorlar. Anahtarı bulamadım.
Otobanda alır bakarsın artık. Kilitli bu abi.
Aynen.
Geç kalma.
Kaldım zaten ya.
İnşallah yolda kalmazsın kral.
İnşallah. Söyleyemiyorum ki. Aynen. Urla sürüşünden artık Çeşme merkez sürüşüne doğru geçiyoruz. <laughs> Şöyle bir komik bir anım oldu benim de. Benzin almam lazım. Herkes sabahtan almış ve benim bundan haberim yok. Benzinim bitti, dedim ki benzinliğe gireceğim. Herkes bastı gitti. Kimse beklemedi beni. Ondan sonra ayrıma Çeşme İzmir, Karaburun İzmir ayrımı. Dedim ki motorcu kesin Karaburun'a gider abi. Karaburun tabelasını görüyorsa oradan gider. Orada böyle bir şey gördüm. Tepenin üstüne bizimkileri gördüm. Yardır yardır yetişeceğim diye ondan sonra kıçım çıktı ama yetiştim. Böyle bir komik bir anım oldu. Güzel ama keyifli. Çayımızı kahvemizi içtik. Şöyle bir arkamı da göstereyim size. Bayağı kalabalığız. Harley'in en güzel tarafı şey. Abi birlikte sürebiliyorsun. Kimse önde miyim? Arkada mıyım? Önde mi sürüyorum? Arkada mı sürüyorum? Egosunda olmadığı için rahatız o anlamda. O yüzden <laughs> Değiş abi de geldi. Böyle keyifli bir sürüş oldu. Çeşme merkeze gidiyoruz. Çeşme merkezden otele döneceğiz. Oradan da artık yavaş yavaş galaya hazırlanacağız. Akşama galamız var, yemeğimiz var, konserimiz var. Çok eğleneceğiz. Ben de bir tarafta kameraları kurmaya çalışıyorum size daha görüntü çıkarabilmek için. Ama şu atmosfer bile Harley aldırır insana. Yani bu kadar insan bir arada bu kadar akıcı sürebilmesi, birlikte aynı keyfi paylaşabilmesi bile keyifli. Neyse ben artık hazırlanayım. Beklemiyoruz abi biz. <laughs> Herkes aynı anda motorlara dediği zaman hepimiz hazırlanıp devam ediyoruz. Hazırlanıyoruz yavaş yavaş, yola çıkacağız. Artık hazırlanıyoruz. Karantina adası da karşımızda. Geçen videolarda oraya da gitmiştik. Urla Vlog'un içerisinde orası da var ve girememiştik hatırlıyorsanız. Şu an Urla merkezden yola çıkıp Çeşme merkeze doğru gidiyoruz sahilden. Sonrasında da otel. Şey çok komikti ama benzinlik inanılmaz komikti. Orada inanılmaz eğlendim ya. Şöyle benzin ilk bir yere girdim. Gruptan ayrıldım. Anahtarı bulamadım. Abi diyorum anahtarı bulamadım. Diyorum gidiyorlar. Elimden sonraki benzinliğe gireyim. Sonra da zaten benzin ışığım yandı. Mecburen girmek zorundaydım. Abi diyorum acele et çabuk kaçırmayın falan.
Fotoğraf çekeyim.
Aa,
Nasıl gidiyor? Zevkli mi?
çok.
Harika.
Senin?
Alıştın mı? Evet. Alıştım ben de ya.
Alıştım vallahi bayağı ya. Ama biraz daha vakti var. Ya. Nereden nereye? Görüşürüz. Ah yamuk yamuk duruyor kameram. Ah kameram yamuk yamuk duruyor kameram. Ters takmışım bu sefer. Hadi bakalım. Bizden ses çıkmıyor arkadaşlar. Bizde egzoz yok. O yüzden yapacak bir şey yok.
Urla halkının yoğun ilgisi üzerine Harley ekibi egzoz patlatmaya devam ediyordu. <laughs> Sürüş videolarını seviyorsunuz. Umarım bu videoyu da seversiniz. Gerçekten Harley hiyerarşisi diye bir şey var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi herkes birbirini bekliyor. Yol kaptanını dinliyor ve o ne derse okey. Ona göre hareket ediyor. O yüzden şu hiyerarşiyi çok seviyorum. Yani hiçbir belki de grubun yapamadığını yıllardan beri çok düzgün bir şekilde gerçekleştirip devam edebiliyorlar. Ve bu arada yani yolları falan gelip giderken kapandığını belki video içerisinde görürseniz onun için de küçük bir açıklama yapayım isterim. Orada da zaten kaymakamın, herkesin izni var ve onlar bunu bu şekilde yolların güvenli hale getirilmesini istediler. İnsanlar denize giriyor, biz sıcakta motor <laughs> sürüyoruz. Ama bu daha keyifli, inanın. Her zaman denize girebilirsiniz ama her zaman bu grupla motor süremezsiniz. Akşam için çok heyecanlıyım. Çok güzel olacağını düşünüyorum. Çünkü bu sefer de beach kapatıldı. Oteli kapattığımız gibi beach'i de kapattık. Bayağı kalabalığız arkadaşlar. Belki görünüyor, belki görünmüyor. En az 500 motor varız. O yüzden keyifli bir Harley akşamı geçireceğiz. Yani unutulmaz bir etkinlik ve ben aylardan beri bu etkinliği bekliyordum. Bu benim için çok keyifli bir etkinlik oluyor. Çünkü beklediğim bir etkinlikti. Bayağıdır. Motoru da aslında alma sebeplerimden bir tanesi de bu tarz etkinliklere daha rahat katılabilmek. Harley kullanmıyorsan etkinliğe katılamıyorsun maalesef. Şöyle açalım biraz, motorumuz da soğusun. Bayağı ısındı çünkü artık yarım debriyaj, dur kalk dur kalk. Böyle açtığın anda zaten motor anında soğuyor. Eskiden böyle Harley grupları denken ilk motora başladığım zamanlar ben de Chopper'la başlamıştım. Bilen bilir, bilmeyenler için MCT 250, yani Çin Chopper'ıyla başlamıştım motora. Gördüğüm zaman böyle hayran oluyordum ya, biz ne zaman böyle bir motor sahibi olacağız, bir gün olabilir miyiz falan derken sahibi olup grupta var olmak hayal gücünün, hayal etmenin gücünü gösteriyor aslında yani. Sadece hayal ediyorsun ve gerçekten vakti geldiği zaman ve zamanı geldiği zaman bu gerçekleşiyor.
Sadece her şey her zaman zamanını bekliyor. Yani zamanı gelmeden hiçbir şey olmuyormuş. Gerçekten ne kadar çabalarsan çabala. Bir geçen eskiden hayalini kurduğun şeyin belki aylar önce konuştuğun ya Harley'de bize olsak nasıl olacağız falan derken bir şekilde hayalin gücü. Hayal ediyorsun ve Allah diyor ki sana zamanı geldi, al bakalım bu da senin hayalin, yaşa. Ama her zaman her şeyin hayırlısını istemek lazım. Kimse kimseyle sidik yarıştırmıyor. Kimse kimsenin önüne geçmeye çalışmıyor. Herkes yerini ve haddini bilerek, burada ego yok. Egolarını tatmin etmeye de çalışmıyor. Hepimiz Harley kullanıyoruz. Önden gitmişiz, ortadan ha sondan hiç fark etmez. Önemli olan yolun sonunda yine bir arada olabilmek. Ve bu yolları birlikte kat edebiliyor olmak. Belki böyle uzaktan çok <laughs> egolu ve parlak gözüküyor olabilir ama hiç değil yani. İçine girdiğiniz zaman ego mego hiçbir şey yok yani. Karşıdan gözüktüğü gibi değil. Çünkü bana öyle diyorlar. Hep öyle lanse edildi ya. Harley'liler de çok egolu ya. Girdiğin zaman görürsün ama öyle değilmiş abi olay. Girdiğinde, yaşadığında anlıyorsun ama uzaktan tabii her şey daha farklı gözüküyor. Hey, selamlar. Hazırlanıyoruz. Çeşme'ye geldik. Tabii ben o an girişimizi çekemedim. Kamera kapandı. Şarjı çünkü çok az kaldı artık. Hazırlanıp otele dönüyoruz. Güzel bir sürüş oldu. Bayağı azaldık bu arada. Kaçanlar oldu. Otele gidip bir havuza girelim falan diye. Biz artık yavaş yavaş gidiyoruz. Bir otele dönelim. Bir rahat edelim. Şöyle bir havuza girelim, denize girelim biz de. Çünkü akşama etkinliğimiz var. Ondan önce birazcık kendimize zaman ayıralım. Şöyle eşyalarımı da çantamı yükleyeyim. Hazırlanalım. Çıkalım artık. Yarın tekrar yolda görüşürüz.
Ve gala günündeyiz. Son günümüzdeyiz. Artık yarın adaya veda ediyoruz. Hep birlikte son gecemizde böyle sahne alacağız. Stage on the Beach'teyiz bu arada. Çok güzel bir ortamımız var. Yemek yiyeceğiz. Sonra konserimiz olacak. Eğleneceğiz. Bu 15. etkinlik ve ben 15. etkinliğe katıldım. Umarım bir 30. etkinlikleri falan da görürüz. Her sene İzmir Çeşme Rally yapılıyor bu arada. Ben bu sene Harley ile katılabildim. Benim için eğlenceli bir gündü. Güzel bir ortam var arkada. Bayağı güzel eğleneceğiz yani. Size böyle kısa kısa görüntüler çekeceğim. Yarın da artık vedalaşırız.
Yaşıyorum, çöpler altında özgürlüğü hissediyorum. Jesse ve Buffalo stiliyle aykırım. Rhino gibi durmadan yol alıyorum. Motor sesi yankılanıyor dağlarda. Toz toprak içinde kaybolduğum anlarda.
İzmir Çeşme Rally'ye hepiniz hoş geldiniz.
Bu kültürün tanrısı yolumda yanımda. Rhino gibi güçlü kalbimde hep anımsanacak.
Kaybetmiş. Eski bir kaybetmiş.
Eskiden ilaçlayıp zehirlemiş.
Binlerce binlerce insan aman Allah. Hep bu şarkıyı söylemiş.
Bu seni kaybetmiş. İlaçlayıp pervane etmiş. Doğru yenilendi aman Allah. Kim bilir kimler inletmiş. Yüzlerce binlerce insan aman Allah. Hep bu şarkıyı söylemiş.
Ve sürüşümüzün son günündeyiz. Artık İzmir'e dönüyoruz. Dün çok eğlendik. Hatta bugün boğazlarım ağrıyor. O kadar çok bağıra bağıra şarkı söylemişim ki dev eğlendik. Bunun için Harley ailesine çok teşekkür ederiz. İnanılmaz güzel bir organizasyondu. 3 günümüzü dolu dolu geçirdik. Her saniyesi dolu doluydu. İlk gün Bayi'de çok eğlendik. Bayi'den çıktık, buraya geldik. Ondan sonra tekrar yemeğe gittik. Ertesi gün sürüş artı gala. Bugün işte kahvaltımızı yaptık. Artık İzmir grubuyla İzmir'imize geri dönüyoruz. Yani Çeşme'de bir İzmir şimdi öyle diyeceksiniz ama Artık evimize dönüyoruz diyeyim ben kısacası. Çok eğlendik. Umarım size de bu yansımıştır. Yani 500 artı motorla bu organizasyonu yapabilmek çok keyifliydi. Birlikte sürebilmek çok keyifliydi. Bir kere daha neden Harley aldığımı anladım yani. Böyle hepimiz arkadaş, hepimiz dost deriz ya. Gerçekten hepimiz arkadaş, hepimiz çok dostluk. Çok dostane herkes. Hepimizin artık bir yerde bir evi var. Antalya'da, Ankara'da falan. Gerçekten hani böyle bir dostluk var artık aramızda. Bir sürü abim, bir sürü ablam oldu. Bir sürü arkadaşım ve bir sürü dostum var Harley'de ve hepsine böyle yıllardır tanıyor gibiyim. İyi ki almışım diyorum yani. Gerçekten bir marka almadım, bir motor almadım. Gerçekten bir yaşam stili satın aldım. Neyse, bu kadar konuştuğum yeter herhalde. Videoyu izlerken umarım keyif almışsınızdır ve size de yansıtabilmişimdir bu anları. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sonraki sürüşlerimize ve etkinliklerimize görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.